Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi tuhaf bir kale geliştirme oyunu oynuyoruz. Böyle burada kale malzemeleri var. Burada garip cami şeyleri falan var. Ben birkaç kez oynadım. Burada bir ev yapma malzemeleri, teknolojik ev de yapılıyor buradan. Sonra mesela şurada şöyle şeyler var. Bunlarla çok bir şey yapmayız. Sonra burada askerler, garip uçan yarası domuzlar falan var. Buradan arka planı ayarlıyoruz. Ben şimdi şöyle yapacağım. O zaman ne yapalım? Biz böyle küçük bir tane kale yapmadan ben size benimkileri göstereyim. Şu altta 3 tane çizgi var. Tam burada olan 4 tane kale var. Ben şimdi size hemen onları göstereyim. Tabii bu böyle askerler yok. Bunları ben kendim ekledim. Bir tane daha. Sonra arkadaşlar şu camili yer var. Şu var. Sonra benim böyle bir kule. Ve arkadaşlar ben bunu kız kulesi olarak düşündüm. Böyle suyun ortasında küçücük bir kule. Bir tanecik de camı var. Şimdi ben yeni bir server açıyorum. Arkadaşlar sizlerle beraber buraya küçük bir tane kale yapalım. Bir dakika. Şöyle yapacağım ben. Şimdi dur bir şeye bakacağım. Heh, oluyor. Şunları şöyle atılıyor bu arada. Android'de var mı bilmiyorum. Ay, Android'de var da diğer o iOS'ta var mı bilmiyorum. Şöyle küçük bir kale yapalım. Ben bunları daha önce bir iki kale yaptım. Çok güzel olmamıştı onlar. Bakalım bu güzel olacak mı? Şimdi kapı nasıl bir şey olsun? Kapı normal küçücük bir tane kapı olsun. Aynen bu. İki tane yan yana oluyor mu diye baktım. O halde madem olmuyor ben bundan koymak istiyorum. Aynen. Güzel durdu. Şimdi abi şöyle yapacağım ben. Evet. Şimdi arkadaşlar şu alttan ben şöyle bir şey deneyeceğim. Evet. Şimdi şuraya bir tane kule yapalım. Kule malzemelerine girelim. Ve tabii ki sadece buradan yapamayız. Onun için arkadaşlar ben şuradan tahta kullanacağım. Tahta. İki blok üstü al. Evet.
Şöyle şunu da bir kıralım ve o yerine ben şundan şunları da kıracağım. Evet, şöyle cam koyuyorum. O zaman kuleyi hemen ben yapayım. Evet. Sırada üstüne geldik. Üstünü nasıl yapabiliriz? Asıl soru. Biraz zor olacak. Cam şeyi koysak acaba nasıl? Yok. Yok. Küçük bir şey. Heh, bu büyük. Yok. İğrenç bir şey oldu. Zaten koymazdım da. Bir dakika. Bunu şöyle şundan koysak. Yok. Bu da olmadı. Bu arada arkadaşlar Pointer diye bir kanalı var. Küfürlü bir kanal. Onun ben şimdi yorumlara yazın. YouTube kanalında onu izlerken gülmeme challenge yapayım mı? Bazıları küfüre karşı, işte küfüre annesi falan kızıyor. Mesela benimki kızıyor. İşte arkadaşlar ben de yapayım mı size soruyorum şu anda. Ya, yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazın biz. Bir de video like atmayın. Sırada ne yapabiliriz? Bir dakika. Şu kısım olmadı ya. Orayı ben şöyle yapacağım. Yok. Şu en üstteki hiç olamıyor. Oraya şundan koyalım. Heh, fena gözükmedi. Evet arkadaşlar, o zaman bu bizim şimdilik bir kule, bir tane de ev yaptık. Şimdi ben şuraya küçük bir tane kulübe yapmak istiyorum. Onun için şöyle yine tahta aldım. 3 blok yetecek. İkinci katta hatta gerek yok. Yok da bir dakika, ben çadır yapacağım. Yok, ev daha iyidir. Şöyle yapacağım. Evet. Hatta bir dakika. Şöyle hepsini yarım blok yana doğru alacağım. Şunları bir blok daha fazladan. Evet, böyle duracak. Şimdi şöyle yapacağım. Ve sonra şöyle. Şöyle. Evet. Tabii ki de kapısız ev olmaz. Onun için ben şuralara şöyle yapıyorum.
İsterseniz siz bunu şu kuledeki malzemelerle de yapabilirsiniz. Burada daha bu kadar malzeme var yani. Sadece bununla yapmak zorunda değilsiniz. Farklı farklı yapılar da yapabilirsiniz. Şimdi bir arka plan seçelim. Çöl olmasın bir kere. Ya bu da bana bayağı sade geldi. Yok. Yok. Ha, bu geceyi ben çok seviyorum. Bu gece olsun yine. O zaman şu artık adamlara geçebiliriz. Şöyle bir kralı koyalım. Bu kızı olarak yanında dursun. Bunlar onu koruyan yok. Oluyor la. Bilmiyorum. Bir an ses gelmeye başladı. Tamam, boş verin. Şöyle arkadaşlar iki tane okçu koyalım. Hani böyle koruyor. Bu bunun, bir dakika, şunu şöyle iki blok açacağız. Şuraya büyücü koyalım. Ha, bu erkek onun, hani bu şövalye onun oğlu. Bu kız onun prenses kızı. Ve şu samuray da oğlunun eğitmeni. Şimdi şöyle bir blok daha açalım. Şunu sil. Bir blok açalım. Yine açamadım. Yine açamadım. Heh, açtım. Buraya ben samuray mı koysam? Yok, büyücü koyalım. Aynen, büyücü. Şimdi ben bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir tane arkadaşıma eşekten koyacağım. Sonra ben bunun üstüne binen bir tane kılıçlar nasıl gözükür acaba? Bir dakika, şu bir blok üste doğru alamıyor muyum? Bir dakika, göremiyorum da yapamadım. Yok, olmuyor. Bu da böyle tabii olmayacak. Bunu kapatalım. Alalım. Bir dakika. Hani şu olsun mu? Gecede böyle yarasalar saldırıyor. Domuz yarasalar. Domuz yarasaların istilası. Saldırı falan. Hatta bir samuraylar da gelsin mi? Yok, samuray da. Samuray da şurada dursun. Hatta dur, şöyle yap. Evet. Şöyle, şuralarda ben birer tane daha okçu koymak istiyorum. Yalnız okçunun tipleri çok komik. Şu tiplere bakın. Şey de aynı. Ha, şu samuray kız, sonra şu iyi samuray mı nedir? Ustası. Hepsi bir garip gözüküyor.
O zaman arkadaşlar bu böyle olsun. Küçük bir yer. Ama tabii ki yine söylüyorum ama yapmayı unuttuğum bir şey var. Camsız ev asla olmaz arkadaşlar. Evinizi ev yapıyorsanız Minecraft'tadır, bir oyundadır. O zaman ilk önce cam lazım size. Yani Minecraft'ta cam olmasa bile küçücük bir tane delik açmanız gerek. Evet. Bir de ikişer tane şuraları açacağım ben. Heh. Madem böyle kötü gözüktü. Şuralara da açalım. Camsız ev olmaz dedim de şu an çok fazla mı cam oldu? Yok, iyi ya. Sırada ne yapabiliriz? Şöyle ben şununla. Yok, şu camları bir kaldır. Yok. Camı kaldırmasaydım. Yok ama madem ben şunu bir kaldır sen. Onun yerine bunu koyalım. Ben çünkü meşaleli koyacağım. Güzel gözükür. Evet, güzel gözüktü. Şimdi şöyle sırada ne yapabiliriz? Şimdi buldum. Domuz yarısalar böyle bazı şeyleri, okçuları kaçırmış gibi gözüksün. Götürüyor diye. Hemen altlarına şey koydum, okçu. Şimdi sırada ne yapabiliriz? Yapacak bir şey çok kalmadı. O zaman son olarak ben size diğer serverlarımı göstereyim. Bazıları saçma. Evet, birincisi böyle. Yani böyle içeride korkan kadınlar ve iki tane de samuray eve saldırıyor. Onun için korkuyorlar. Burada ben arkadaşlar şey yapmayı denemiştim. Clash of Royale'i. Pohtan bir şey oldu da. Başka ne var? Ha, bu benim ilk yapım. Yine de güzel. Köy yapmayı denemiştim orada da, yani ilk yapımda. Şurası mesela samuraylar böyle kaleye saldırıyor. Bunlar da böyle kalesini korumaya çalışıyor. Saçma sapan şeyler var. Hatta durun bakın, şu çarpılı kale var, ona basıp mesela serverları siliyoruz. Ben bunu sileceğim zaten, iğrenç. Bir dakika. Sonra şu var. Bir tane eşek. Biraz da okçu. Bunu da silelim.
Kalenin azıcık gözüksün, oraya yana küçük bir köy yapayım diye düşünmüştüm de ben o zaman olmamıştı. O zaman yani sildik. Evet arkadaşlar, o zaman böyle güzel bir oyun. Hayal gücünüzü genişletmek için iyi bir şey. İsteyenler Play Store'dan şöyle bir ismine bakalım. Kapatıyorum. Kapan. Heh. Şöyle ismine bakalım. Yüklen. Heh. Evet arkadaşlar, şu Just the Block. Just the Blogic. Güzel bir oyun. Bu arada arkadaşlar buradan isimlerine bakıp oynamamı istediğiniz oyunu söylemenizi istiyorum. Ve bunu yorumlarda yazın. Bu daha önemli. Ama isterseniz Just Minecraft oynayayım mı? Minecraft'ta da yazabilirsiniz. Survivor çekmeyi düşünüyorum. Zaten hazırladığım bir Survivor var. Flash Survivor serisi. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Daha çok böyle video istiyorsanız video like atmayı. Bu arada o bizim dediğim şu anda o Flash Survivor'ı ben Nihan'la çekeceğim. Güzel bir şey oldu, böyle bir sürü tapınak, böyle madenler. En üst katta böyle 4 tane stray diye yarı 3 tane stray spawner. 3 tane zombi spawner var. Onun için bayağı bir eşya veriyor. 10 tane diamond, 4'lük diamond, bir 64 tane demir blok, bir 64 altın blok veriyor. Ve arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Bunu iki defa söylüyorum ama hoşçakalın.